Günaydın. on beş gün sürecek olan maceramız başlıyor.
Günaydın. Almış yine her şeyi almış. Tıka basa.
<laughs>
Doldurdum yine.
Ya ben de o yapmadım hiçbir şey. Yapmadım.
Dur bakayım ne aldık?
Ne aldık? Bak, ha, söyledin mi? Yine anlatmıştık daha önce. Burada.
İki tane deniz gözlüğü var. Başka? E, deniz ayakkabısı var.
Söyleyecek başka bir şey yok mu ya? <laughs> Vallahi arkadaşlar ilk defa yok, koyalım koyabiliyorsak bunu giyeyim.
Bunu giyecek misin yoksa? Hı.
Evet.
Nasıl sıkıştırdık? Nasıl sıkıştırdık?
İlk defa e, uzun bir, mümkün olduğunca çadırlı yapabilirsek bir yolculuk yapmayı planlıyoruz.
Masken al. Tamam.
Ay bir susmadı Allah'ım. <laughs>
Çünkü bunları ben düşünmezsem her şey zehir olur. Her şey,
Maskemiz olmazsa ölürüz, satılmıyor.
her şey zehir olur.
<laughs> Her şey zehir olur. Deniz olmazsa hiçbir şey olmaz.
Aa, şarjlar. Geceden beri.
Neyse ya, tamam, baştan alıyorum. <laughs> Bunları sileriz.
Kendisi uyudu.
Ben dün gece çok hastalandım. Dün gece değil, dün bütün gün çok hastaydım. Ondan sonracığıma o yüzden her şey denize kaldı. Ama çok güzel toparladı. Tebrik ediyorum kendisini.
Ee, on beş gün, on beş gün sürecek olan yolculuğumuz <laughs> şu an başlıyor.
Ben gidiyorum, geleceğim mi?
İlk etap Ayvalık olacak. İnşallah. Ee, heyecanlıyım. İki yıl sonra ilk defa uzun sayılabilecek bir seyahate çıkıyoruz.
Oo, evet ya.
Seyahatimizde mümkün olduğunca çadır kullanmaya çabalayacağız. Çadır, termos, masa, çadır, termos, masa.
Ya her, her şey oradan mı ibaret?
Tamam.
Daha neler var?
Daha neler var?
Hadi.
Çekmiştir zaten Deniz.
Çektim çektim.
Tamam. Hadi görüşürüz o zaman. Çekeceğim baba.
Bakalım yola çıkalım. Ee, dokuz bin iki yüz yirmi altı.
Tamam.
Hayır. Vallahi.
Adamım her gördüğü kalabalığı tatile gidiyor sanıyor. <laughs> Yok böyle bir dünya yok.
Hayır, bir, bir tek biz olamayız. Ya her tarafa herkes çıkıyor ya.
<laughs> Herkes çıkıyor ama herkes işine gidiyor. Adam farkında değil. Her katılımın olduğu yerde böyle yapıyor. Tatile gidiyorlar, tatile gidiyor. İki tane motorcu gördü. Bütün motorcular tatile gidiyor diyor. <laughs> Nereye gidiyorlar aşkım?
Nereye mi? Yüklenmiş gidiyorlar ya. Biz geç kaldık, geride kaldık.
Tamam, peki o zaman.
Yeter yeter, hadi açım ben.
<laughs> Kapatıyorum. kırk dakika oldu.
Evet.
kırk, kırk saniye oldu.
Uyanmamış bile. Arabalı vapurla kıyasla.
Arabalı vapurla kıyasla.
Kıyasla mı?
Kıyasladım. Evet.
Şimdi hocam çok stressiz bir tatil. Zaten iki bin altı yüz üç bin üç bin kilometre falan olacak herhalde. O yüzden çok rahatım.
Daha.
Stressiz, yetişme yok, bir şey yok. Böyle hiç görmediğimiz yerlere gireceğiz. En dip, en kıyı, en ücra noktalara girip girip çıkacağız.
Nerede abi?
Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Şimdi Burs- Bursa'dan çıktık. Eski yoldan gidiyoruz. Böyle mistik şeyleri görelim, sağda solda duralım diye. Şimdi durduk, kahve molası verdik. Tam burada bir eski eski ne? Eskikaraağaç diye bir yer gör, bir, bir köy bulduk.
Kara ağaç.
Şimdi ona gidip gitmemekte karar vermeye çalışıyoruz.
Evet, bakacağız.
Ama haritada baktığımıza göre
Ulubat Gölü'nün kenarıymış.
çok güzelmiş.
Aslında şu <laughs>
Fakat Allah! Oha! Telefona ben çarptım, elimden düştü, havada yakaladı ya. Ma maymun diyeceğim. <laughs> Helal olsun ya. Şok şok ettin beni.
Evet.
Vallahi.
Ufak çaplı bir öt kopması yaşayıp.
<laughs> Hangisi benim?
Ne bileyim, bilmiyorum. Aslında şöyleymiş. Burası, buranın biraz yanı,
Evet, durduruyorum. Ha, söyle.
buranın biraz yan ilerisi Gölyazı Gölü. Ya Gölyazı'nın aynısının başka bir şeyi burası.
Ha, aynı göl. Başka bir. Ama UNESCO gibi bir işaret de gördüm yani.
Hmm.
Evet, bakalım. Bakarız belki. O zaman uzun yol bu tarafsa biz böyle gidelim. Tamam. Öyle mi? Ha, biz zaten gezip görmek istedik. Orada görülecek bir şey varsa görüp gelelim.
Leylek şeysi.
Evet, o kavşaktan çıkıyor.
Tabii bunu sonradan çekmem bir acayip oldu ama burası Leylek Köyü diye geçiyormuş.
Avrupa Leylek Köyü.
Ee, kamerada da tam gözükmüyor olabilir ama Avrupa Dünya Mirası bilmem nesine girmiş burası. Öyle bir yer. Öyle bir şey. Biz de girdik çıktık.